Elfida. Hep aklımda kalacaksın.
Biliyorum oradan o zaman.
Lay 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 lay.
Allah'tan Beşiktaşlı.
Hakkını almış yılların.
Birkaç yüzyıldır sarılmamış kollarım.
Çizgili kirpiklerin ve gözlerin yağmurlu, yorulmuşsun. Hakkını almış yılların.
Elfida.
Bir belalı
başımsın Elfida.
Beni fark etme sakın, omzumda iz bırakma, yüküm dünyaya yakın. Elfida, hep aklımda kalacaksın.
Bir daha. Elfida. Beni kaybetme
sakın. Elfida. Yüküm dünyaya yakın, omzumda iz bırakmam, yüküm dünyaya yakın. Elfida, hep aklımda kalacaksın.
Enişte! Limon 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 limon.
Limon limon limon.
305.
Ve gözlerin yağmurlu,
Ya Alaturka hüzün.
Hüzün kıyıma vuran,
anne karnı huzuru, çocukluğumun sesi, şimdi senden bana tek kalan
hatıra.
Elfida, bir belalı başımsın Elfida. Beni fark etme sakın, omzumda iz bırakmam, yüküm dünyaya yakın. Elfida, hep aklımda kalacaksın.
Ey gözlerinin yağmurlu hüznü.
Ey gözlerinin Yandım, sarı saçlı, mavi gözlü, boncuk gözlüm, neredesin?
Neredesin sen? Aradım da bulamadım, yokmuşsun ellerde.
Biliyorum şimdi.
Çalmadı kapım yine bu gece.
Yapma.
Yoksun.
Yanarız.
Yokluğunda kaldı hüzün. Gecenin ışıkları değil miydi seni bana getiren?
Gözlerin değil miydi beni kandıran?
Söyle, yıldızlara bakmadık mı beraber?
O yıldızlar şimdi kapandı. Bulutların arkasında.
Göksu'nun keyinde bakmadın mı gözlerine?
O poyraz üşütmüştü ikimizi de.
Söylemedim mi? Söyletmedim mi sana bu türküyü?
Ey!
Ama o yalanmış.
Yapma.
Yanarız.
Yanalım.
Elfida.
Bir belalı başımsın Elfida. Beni fark etme sakın. Omuzumda iz bırakmam. Yüküm dünyaya yakın.
Elfida. Hep aklımda
kalacaksın.
Hani verdiğin sözler?
Hepsi yalandı.
Gelmedi mi? Gelmedi mi daha aklın başına?
Gelmedi.
Özledim dedim. Yetmedi mi bu sana?
Maalesef.
Sarsaydım seni kollarıma. Alsaydım şu alevin yalazına.
Olmazdı. Silifke'nin poyrazı soğuktu.
Üşür müydük birlikte?
Sevmem.
Gözlerin gözlerime değerdi. Belki felaketimiz olurdu. Ağlardık. Bir Atilla İlhan dinlerdik birlikte.
Olmazdı. Olmazdı çünkü kaderimiz farklıydı bizim.
Neydi?
Yazılmamıştı.
Neydi?
Yazılmamıştı. Ben babamın evi, sense ananın evindeydin. Olmazdı.
Biz bir yörük çocuğu değil miydik? Çadırlarda yürüyen.
Sen çadırda istedin, ben evde istedim. Olmazdı.
Olurdu.
Olmazsa da yan gelirdi.
Olurdu.
Söylemedik mi yıldızlara? Söz vermedik mi birlikte Uranüs'e? Gelmedi mi aklın alem başına? Gelmedin mi sen benim yanıma?
Bir saniye. Uranüs ne amına koyayım ya.
Yani sen niye bozuyorsun?
Bozarım.
Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs.
Silifke'nin poyrazı vardı ya. Biz o poyrazda üşüyerek birbirimize sarılmayı sevmiştik.
Çelererek.
Ama sen yanlış.
Ak yokuştan çıkıp giderken söylemedim mi ben sana bu türküyü?
Kireç ocağında söylediklerini de unutmadım ama.
İçmedik mi birer kadeh şarap seninle?
Sartaoğlu'da olmadıktan sonra bir anlamı yoktu.
Üşürdük be gülüm.
Olsun, sarılabilirdik.
Halen alevinde yanardık. Yanardık bu aşkın, bu sevginin, bu sevdanın. Sonu gelmezdi, sonu gelmezdi bu hüznün. Biz biliriz, görürüz, duyarız. Ama bizim sözümüz var. Vermişiz bir sefer. Esiriz.
Köle de olsak susmayız, susturulamayız.
Şımartılmamış aşkın sessizliğe yakın. Kim bilir kaç yüzyıldır sarılmamış kolların. Sisliydi kirpiklerin ve gözlerin yağmurlu.
Yorulmuşsun, hakkını almış yılların.
Hakkını almış
Elfida.
Elfida, bir belalı başımsın Elfida. Beni fark etme sakın, sisliydi kirpiklerin ve gözlerin yağmurlu Elfida. Hep aklımda kalacaksın.
hep aklımda kalacaksın.
Sözleşmiştik oysa seninle. Anıt meydanında saat 4'te.
Ben dört yolda bekliyordum seni ama sen o Simkop'a binmemişsin.
O kırmızı Simkop'un bir şoförü vardı, adı Ali.
Ama yalandı, soyadı yalan. Senden sadece mazide kalan 3-5 hatıra.
Sözde balığa da gidecektik sabah olunca.
Ama sen dalmayı bilmiyordun.
Seher yeli üşütecekti bizi.
Ama sen dalmayı bilmiyordun. Sudan korkuyordun.
Olsun be gülüm, spin yapardık.
Senin sadece gözlerin denizin üstünü görüyordu. Ben ise altını istiyordum seninle.
Yakomoz değil miydi gözlerine çarpan? Hani gözlerinin mavisinde kayboldum dediğim yer var ya, o değil miydi? Kaybolduğum yer.
Sen ki yakamozda babanın evindeydin. Yanında değil.
Bir daha.
Susanoğlu'nda havuzun orada bekledim seni.
Saat 7'de bitiyormuş Sinkop. Gelemedim yanına.
<laughs> Sikerim ama.
Arabam yoktu.
Bir saattir var ya, yemin ediyorum.
Lan bozma ibine, bozma.
Dayanamadım, yeter yeter ya. Ama
<laughs>
Boşa.
Keşke bu.